Özel bahisler derbide konuştuk. Ceza sahası dışından güzeldi. Ben Jhon Duran'a güveniyorum, gol veya asist. Hüseyin gollü şeyler bekliyor. Hüseyin, özel olarak bir tane de Z raporuna söyleyeceğin derbi özel
Derbi özel ben var derdim abi. Üst ve var veya.
var. Volkan da aynısını söyledi. Serhat oran yükseltip heyecan yapmak istiyorsa bir Beşiktaşlı olarak böyle fındık fıstık yanına da ateş suyu veyahut da işte maya suyu alırsanız her iki yarıda var olabilir dedi.
Zıkkımın suyu.
Onu da iletmiş olalım. Onlar rahat tabii. Hüseyin'in bugüne önerileri demin gösterdiğimiz ekranda korner üst var. Oviedo Real Betis kornerleri kaçırmayın dedi ve tekte. Ben de onu cımbızladım. Kupa maçı oynanmaz.
Hüseyin'in özel tahminleri de var Fırat abi.
Efendim?
Aynen bir var.
Özel tahminleri de var maç olarak.
Bir iki tahmin var. Evet.
Evet, şunu da iletelim ki Z raporuna girsin. Özel tahminlerle beraber söz sende.
Evet, bugün Villarreal Alaves maçı gerçekten güzel bir maç. Villarreal en son Elche'yi 3-1 yenerek formuna devam etti. Alaves cephesi de deplasmanlarda çok sıkıntılı bir takım. Ben bugün Villarreal'in kazanacağını ama biraz fazla gol beklemediğimi söyleyeyim. Yani bir Villarreal 2-0, 3-0, 2-1 galibiyeti gelebilir. Bana göre ev sahibi Villarreal evinde çok formda. Güzel de oynuyorlar. Alaves'i rahat geçeceklerini düşünüyorum. Diyeyim Fırat abi. Sizin de bu maçta bir fikrin var.
Harika, harika. Bir yine son dakikaları bekleyenlere jestimiz olsun. Sevgili Hüseyin'den Valencia Elche buyursunlar, nefis oran.
Evet, gerçekten Valencia Elche maçı da çok zevkli bir maç gibi olacağı benziyor Fırat abi. Valencia sahasında saldıran, çok tempolu oynayan bir takım. Yani sık sık Valencia'yı evinde takip etmiş biri olarak. Ve Elche'ye de bakacak olursak Elche de bu maç savunma yapacak gibi durmuyor abi.